Welcome to Arena of
Selamlar sevgili YouTube. Yeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü kahramanımız Violet.
Prepare to engage.
Bu da denedim, keyif aldım. Güzel kahramanlardan biri.
<laughs> It's all skill.
Şimdi lane'imize gidelim. Ufak ufak minyonları ittirerek başlayalım. Çok güzel hasar çıkartıyor kahraman. O kaçtı. Aa, kaçmadı, geri geliyor. Bu hataydı.
Aim.
Alırız onu aslında. Ah. Agresif oynayabiliyorum bu karakterle. O yanını sevdim.
I always find my mark. Aim.
Oy. Geri gitsem iyi olur. Hemen şu şeyi alalım, ormana bir göz atalım. Bir de zaten ekstra altın.
<laughs> It's all skill.
Evet, canımızı manamızı doldurduk. Tekrar lane'imize gidiyoruz. Lane'de üstün üstünüz aslında. Yani sayılır değiliz. Güzel. Kaçar zannettim, sıçrattım da gerek kalmadı. Güzel. İlk kanı döktük. Bunu da aldık. Bunu da. Güzel, saldır saldır. Çok güzel. Double kill'le. Kuleyi alamayız zaten de. Yarıya da inmedi.
I always find my mark.
Kaçmazsa rahat kestik. Ay, vuramadım galiba. Sıçram olsaydı girer alırdım da onu. Sıçram yok.
Güzel. İyi hasar çıkartmaya başladık. Saldırı hızımız da geldi.
Let me take the shot.
Kule altından çıkamıyor adamlar. Güzel. Kule yarı cana indi sayılır.
Aim.
Of. Çok güzel. Bir daha be. Ah, o canla kaçmaz ya. Uf, güzel hasar verdi. Kuleden de yedim.
An ally has been defeated.
Hiç zorlamayacağım. Şunu alayım.
I always find my mark.
Aman be. Base atıp can dolduracaktık. Neyse öldü o. Onu da öldürebiliriz. Ya, tut öl tut. Of, çok iyi kaçtım ya. Acil gitmem lazım. Gank menk gelirse. Oh be. Çok az canlı oradan sıyrıldım. Şu ormanı temizliyor. Kırmızıyı almayacağım o yüzden.
I never miss a shot.
Temizlemeseydi alırdım. Ee, ulan bir duvardan geçemedim. Oy. Güzel. Kaçma be.
Aim.
Ultiyi ikidir düzgün kullanamıyorum. Güzel.
Keep 'em coming!
beş sıfır oynuyorum. Kuleyi düşürdüm.
Your team has destroyed a tower.
Son saniyede düşürdüm onu da.
An ally has been defeated.
Hemen şuradan minyonları ittirelim.
An ally has been defeated.
Buradan aslında ejdere geçebilirim.
Let me take the shot.
Saldırsam mı? Boş durmaktan iyidir. Üçte bir canı gitti be ejderin.
It's all skill.
Gerilim müziği başladı. <laughs> Bilmiyorum siz ne kadar duyuyorsunuz da.
I never miss a shot.
Güzel. Ejderi de aldım. Bunu da teklerim be. Tertemiz.
Keep 'em coming!
Tertemiz.
Hemen şunu tekrar.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
Aha. Bu arada yayın linklerimiz aşağıda.
Let me take the shot.
Yayına başladığında video çekiyordum. Yayından sonra katılacağım. Yayın linklerimiz aşağıda. Ben şu an yapamıyorum teknik aksaklıklardan dolayı ama Uğur abinin kanalını bulabilirsiniz. Twitch nokta tv slash rugat. Açıklamada bulunuyor zaten.
Acquiring target.
Evet. Ne güzel can çaldı. Of.
Legendary!
Yetmedi ama. Onun o can çalması yetmedi.
Your team has destroyed a tower.
O kadar can çalsam ölümsüz olur bu karakter. Şu ormanı da almak istiyorum ama. Nöbetçi ruh.
An ally has been defeated.
Çok hızlı ya. Çok güzel hasar çıkartıyor.
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
Let me take the shot.
Yeni minyon da geldi. Güzel, ben bu kuleyi çıkartırım. Gank gelse de çıkartırım bu saatten sonra.
Your team has destroyed a tower.
Keşke şeyi alsaydım, oradaki canı. Bunu alabilir miyim ya?
I always find my mark.
Tek.
It's over. Aim.
An ally has been defeated.
Güzel.
An enemy has been defeated.
İki kill daha çıkarttım. Kuleyi ittirecektim, vazgeçtim. Teklenmeyen kaldı mı? Teklenmeyen varsa gelsin. Aha. Aman. Aman diyeyim. Aman diyeyim. <clears throat> Aslında çok fazla yaptığım bir hata. Canım azken sürekli geziyorum. Ama onu orman zannettim ya. Öldürdüğüm kili orman zannettim. Base atmak yerine geziyorum. Gezmemem lazım biliyorum ama karakter güçlü bir karakterle oynadığım zaman dayanamıyorum.
Been defeated. Legendary.
Ama çok da zorlamamak lazım. İşte normalde giderdim de alırlar herhalde.
Your team has destroyed a tower. Has destroyed a tower.
Alamıyor galiba.
<laughs> It's all skill.
An enemy has been defeated.
Kırmızıyı alayım ya. Bayağıdır boş duruyor.
Your team has destroyed a tower.
Orman gördün mü kaçırmayacaksın abi. Ormancın düzgün oynamıyorsa
An ally has been defeated.
bunu da alırım.
Bunda bir tık daha uzun sürecek. Canı fazla ama. Güzel, onu yemedik. Aman diyeyim.
Acquiring target.
Bundan kaçamadık. Çok güzel. Rakibin mavisini de çalalım. <clears throat> Oyunda hiç büyük ejdere gitmedik daha.
Aim.
Yani takım olarak takımda kimse gitmediğinden olmuyor. Ben bir önceki videoydu galiba, onda gittim de. Normalde girer bitiririm de. Bitirmeyeceğim. Oradaki killleri toplayacağım. Öyle bitireceğim. Gerçi çok şey davranmam hata olabilir.
Acquiring target.
Ölebilirim de yani. Ama kalabalık. Kalabalık. Öldüm galiba. Şom ağzımı açtım ya, öldüm. Çok kalabalık. Stun yemeseydim başta iki kişiyi daha çıkartırdım da. Ve bizdekiler hiç kuleyi, hani oyun kaybettirebilir şu hata. Ya bilmiyorum, bu ligimden dolayı muhtemelen de bu oyunu oynayanlar moba oyun oynamayı bilmiyor muhtemelen ya. Hani bak oyunu ben de çok iyi bilmiyorum ama moba oyun oynamak, moba oyun biliyorum en azından, yani tecrübem var az. Aman be. Görmesiyle ölmesi bir oldu. Oraya gitmeme gerek var mı? Yokmuş. Evet. Geçerken alayım. Zararı yok. iki bin kritik vuruyorum ya.
I always find my mark.
Öldü ki. Yetişirsem alırım. Bitti. Doğdu. Öldü.
My spirit.
Doğdu. Ay kaçırdım. Kötü kaçırdım.
Bende kalmadı ama sıkıntı yok.
Aim.
Your team has destroyed a tower.
Evet minyon gir, bitirelim artık. Ya da iki kill daha alalım. Ay, çok canım gitti. Ölebilirdim orada. Çok agresif oynadım orada. Gerek yoktu ama oynadım bir kere. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. yüz kırk üç bin hasarla. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yapmamızı istediğiniz, oynamamızı istediğiniz bir karakter varsa, bir öneriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.